Kahraman şurada adam.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Kahraman Dikici. Kısaca Kaho diyebilirsiniz. Bugün takımla Erangel'da Squad modu oynuyoruz. Umarım güzel bir maç çıkar. Aşağıya indiğimizde şimdi let's go beyler bayanlar.
Evet.
Bir benzin bidonu daha verdi.
Bana da vermiş.
Ufak bir loot atıp hemen gidiyoruz beyler. Bot.
Bot.
İsmi ne?
Selena oğlum, nasıl bot lan?
Bot bot bot. Tokyo olabilir ha.
Bot değil kanka.
Selena ismi ama.
Elena Türk bayrağı mı?
Abi Selena diye bot mu?
Ne bileyim oğlum.
Ne bileyim.
Selena'yı çağırmışlar işte. <laughs> Hadi bakayım. <laughs> Ne kadar komik bir
Dur şunu eğer değilse bir troll yapayım.
Burada mı unutmuş? Oğlum dönüp bize bakıyor kanka, bot değil bu bak.
S, Lena demişler, gelmiş buraya kanka.
Ben aşağıda.
Bir ikimiz oynayalım, tamam.
Tamam bizim kanka yolda birlikte geliyorum.
Düşman görüldü.
Burada da var, burada da var.
Headshot'ı var, headshot'ı var.
Dışarıda da vardı şu binanın önünde. Oyun geberiyor şu an ya.
Tabii oyunun tam buranın en yüksek binasını aldım. Sıkıntı yok. Bundan sonra ben değil Azrail düşünsün kim fatura keseceğini.
Ay Scarlet buldum.
Çatı herhalde ses veriyor, çatı sesi. Bu çatı değil.
Eren.
Şu kapıyı kıracağım, bomba atar çünkü orada.
Nerede adam? Bu ev var mı?
Marked a location.
Çünkü Tokyo, Tokyo, Tokyo oyuncuları var, var o ev. Tokyo oyuncuları olduğu için şu an şey yapıyorlar. Nak şu.
Düşman görüldü.
Ben oynadım burayı.
Araba okula araba vuruyor. Okula araba vurdu.
Tamam vursun. Şurada nak var, naka gidelim.
Düşman görüldü.
Tamam, bomba salladım oraya.
Alt kat olabilir çünkü süründe süründe alt kata girmiştir o. Dışarıda şu an. Çit dibinde okulla.
Smoklamış burayı.
Watch out!
Okul araba vurmuş, haberiniz olsun.
Biliyorum kanka. Okul.
Bu altı.
Basıyor oy oyun.
Adam araba önüne çıktı, arabanın önüne.
Güzel.
Direkt alıyorum ortaya. Ortaya da alacağım. Onu ezmeyin.
Ay bunu da ben.
Ya.
Bu ateşte yanan bunlar onlar.
Yalnız dağa sıkıyor da. Tepeye sıkıyor.
Ve benim binam araçlı yalnız olabilir arkadaşlar.
Bunlardan bir tanesi tepeye sıkıyor.
Buraya sekiz x attım, dört x attım. Kulübenin içine. Evet falan falan. Ben neler yapıyorum ya.
Abi seviyorum böyle kaos ortamları. Etrafına döneceğim, ona göre e, şey yapın. Açıktaysa döneceğim, evdeyse kıyı kenarına alacağım arabayla. Ev gibi sanki o. E,
Evdir ya. Şey yapma. İki katlı kırmızı galiba. Yo. Aynen iki katlı kırmızı jip var orada.
Açıklar açıklar açıklar.
Şurada adamlar. Şuraya girdi. Sol var, sol var. Rozhok tepesindeki ağaç var. Yakın ev var. Evini akladım abi, oynuyorum buraya.
Ee,
İkini akladım bak, bir şuradan akladım.
güzel.
Arkadaşını kaldırıyor. Garaj, garajda arkadaşını kaldırıyor. Nak var şurada. Bayağı nak aldım ha.
Garajı beni de alıyor.
Düşman görüldü.
Araba gördüm.
Oyna ya oraya.
Ben buradan akladım adamı ya. Bomba atar. Yol karşısında da iki, iki, iki kişi var ha. Kahraman şu evde. Arkadaşını bilmiyorum. Kaldırmış. Nakladım bir daha.
Garaj, ben garajı tutuyorum.
Kaldırmış içeride. Bitti bura.
Şurada var.
Tam ga garaj var, garaj var.
Yolun karşısında var sol taraf.
Nasıl şu an?
Dur oynayacağım oraya. Neresi kahraman?
Bilmiyorum.
Şu.
Nere?
Daha şura. Şura. Benim işaretim değil mi?
Ah Aha Ahmet sana nere atıyor?
Düşman görüldü.
Yolun karşısı atıyor.
Bana garaj atıyor, garaj. O yolun karşısındaki garaj
Oraya bakacağım yolun karşısına.
Şurada da biri var.
atıyor.
Düşman görüldü.
O nereden atıyor?
Ben bayıldım. Aynen. Beni biri seri alabilir mi?
Yolun karşısı galiba.
Beni biri seri alabilir mi?
Gir eve, ben sana geleceğim.
Ya ben öldüm öldüm ben boş.
Nereden arkadan?
Ya çok çok karaktersiz oynuyor ama ya biri.
Arka nere? Senin nereden akladı? Tamam dur dur. Şura bizi görebilir ha. Eve gireceğim yandaki. Beni naklamaz inşallah.
Ama çok pusuyorlar onlar, çok.
Kahraman. Tamam tamam.
Geri çekilseniz oradan kanka. Oradan geri çekilin.
Kaçıyorum. Yakın var bu eve. Baydım birine.
Nasılmış bitirmek?
Bitti mi?
Yok, biri, biri, birini vurdum sadece.
Ne oldu Berke?
Şurada birini nakladım.
Küfür etme.
Ne oldu?
Bitiremedim ama.
Gitmek nasıl bir şeymiş?
Düşman görüldü.
Kaldırmaya gidiyor. Ya bunu, onu ben kaldırtmayacağım ya.
Vurdum bir tane Ahmet ona. Şurada biri var, vurdum.
Düşman görüldü.
Tamam tamam, iki kişiler onlar, arkadaşını kaldırdı.
Kaldırıyor mu, gitti mi?
Kaldırmaya gitti galiba.
Ama galiba muhallebiye düşmememiz gerekiyor.
Gitmemiş. Diğer taraf bana sıkıyor.
Tam nerede? Ben onu bitirebilirim. Infoyu düzgün verirsen.
Şurada, şuraya baksana.
Tam ağacın arkasında. Vuramadım. Kaldırıyor galiba arkadaşım.
Nerede?
Yok kaldıramıyor.
Ben
Bunlar son takım ya. Bir de yukarıda okulun orada. Nereye vurdun kanka?
seni bayıltana
Tamam. Kahraman şurada vardı. Sol mu sıktı? Drop'un oraya geçiyorum bekle. O görmüyor musun seni? Görüyor görüyor. Sıkıyor bana. Kahraman şuradan adam iniyor. Aferin.
çok güzel.
Karşı yola dön kahraman. Karşı yol kaldı.
Dönemem abi, cana bak.
Yok hani fulle canını bura bitti galiba.
Tamam, oradan beraber geçti. Yoldan. Onlar durdurar herhalde sağ aşağıda.
Ulan şeyi bozdu, kiti bozdu.
Ne kadar Türk var ya bu oyun.
Kaç kill var kahraman?
Altı.
sekizde bende var da ben killim çok kaç alındı ya.
Bende de bende de yedi vardı. Oo, dört numarada da yedi var. Güzel.
Şuradalar abi arada. Bir ara, bir araba daha geldi.
Düşman görüldü.
Bir takım geldi oraya tam.
Tamam geliyor. Gördüm adam biri koşuyor bak dağda.
O değil lan şura.
Düşman görüldü.
Hmm, dağda da biri koşuyor kanka.
Sen daha boş ver kanka, bura var.
Ha, yakın ha okey. Onlar onlara mı sıkıyor aşağısı?
Evet. Ben satabilirim de burayı bitirebilirim de öyle bir hareket yapıyorum şu an.
Kanka yakınız istersen yavaş oyna. Emin misin? Ha değil. Solda sanki şurada ses var.
Yallah lobi.
Buradaki nak değil miydi?
Düşman görüldü.
Olabilir.
Oy. <laughs>
Şurada vardı biri.
Kanka alan alan araba araba araba. Bunların ne kadar arabası var. Oy. Onlar alana gitti.
Çok vuruyor.
Onlar alana gitti gel.
Kahraman abi bu oyunu dinlersek var ya.
Seri bir araba patlamadan gidelim kanka. dört numara. Köprü mü gideceğiz bir de? Peki abi. Bir şey demiyorum.
Değil.
Sprey yiyeceğiz zaten. Onlar gitti.
Buradakiler bekleyecek abi. Sağda araba var. Tam burada. Hayır. Yanlış gördüm.
Alacağım mecbur gideceğim ileri. Burada durmamın bir mantığı yok.
Okey.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri ailemizin bir parçası olarak görmeyi çok istiyorum.
Kanka patlayacak.
Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
He vurdum.
Üstü alacağım, en üstü. Şurada bir kaya var, kayada oynarız.
Güzel.
Solda araba var. Drop'ta.
Düşman görüldü.
Kesin adam vardır o drop'ta bu arada.
Bu bize sıkan nereye kaçtı?
Yo bize sıkan ya tek yedi kardan derken kampok var.
Hayır bu nereye gitti ya?
Düşman görüldü.
İki saniyede nereye kayboldu?
Kanka şimdi şu, şu taraf gelecek bak, şu taraf, şu taraf.
Düşman görüldü.
Şu taraf gelecek. yirmiye çattım ya, orası gelecek.
Kampon bir sonraki alanda olmuş.
Üst.
Tepe var şurada araba var.
Düşman görüldü.
Kanka orada bir takım var. Bir, beyazlıya çok vurdum. Ağacın arkasında.
Nerede?
İşaret attım.
Severim öyle şeyleri. Arabayı geri çekimle patlatmasın.
Headshot dedi. Lan görmeden vurdum yanlışlıkla. Body'ye de M iki yüz kırk dokuzda. Backstep yemeyelim ha. Bir tane tek olan vardı yakında. O nereye gitti? Onu merak
Bunlar arabayı görüyor ya orada.
ettim. Yeleklerini patlattım. Nakladım önüne. Koşacaklar. Şuradan akladım. Arkadaşına koşacak. Üç kişi bunlar. Koşuyor.
Şu taraf geliyor, şu taraf geliyor.
Ay.
Düşman görüldü.
Döndük döndük döndük. Yavaş döndük. Gördüm.
Bu sıcak kahraman.
Bunlar takım değil ha. Robot.
Abi şu bombayı yere at. Bomba bug'ım var. Şey benim benim de
Kampong'u nakladım. Nakladım Kampong'u. Bize atanı nakladım. Tepe aşağı. Kanka sağımız bitti mi bizim?
bilmiyorum.
Tamam kampon kaldı bir tek. Kampon kaldı.
Sağımız bence kamp kamp ay araba verdiği alana bak. Sağımız bence aldı arabayı, onlara kafa attı aşağıya.
Kampok salak bu salak bu arada.
Onlar Kampongo vurdu.
Bilmiyorum kanka.
Kafa attılar Kampongo. Üstümüz.
Olabilir. Ben birini nakladım orada, bana kill geldi sonra. Aa, smoke atıyorlar karıma. Atamadım işaret. Adam adam bize bakıyor evde. Şurada bug, bug'dan görüyor.
Tamam. Acele etmeyin bak.
Duvar bug'ından gördü.
Onlar gelecekler.
Tamam. Şu arabayı ben
Tamam, ben pozisyonumu aldım kanka. Ben yoldan geçirmem.
ben de şuraya alacağım. Dur. Arabayı duvara vuracağım ağaca.
Araba çalıştı.
Ben çalıştırdım şu an.
Onlar da çalıştı.
Takım arkadaşları şimdi söylüyor.
Koşuyorlar.
Nereye?
Sollu sollu koşuyorlar kanka. Ben bunları iki gördüm sanki ya. Üç müydü?
Dört numara başka tavra geç. Ölür.
Çok dip dibe durmayın, naklanmayın aynı anda. Ağacın orada biri.
Abi gazan aklandın gelsin. Gazan aklanacak ya. Naklandı bile. Güzel güzel. Elinize sağlık beyler bu arada.
Güzel oyundu.
Bakayım birkaç kilim var.
dört.
on bir sende mi var? on bir de bende var. yirmi iki.
Şeyde de var bayağı ya.
yedi. yedi bende var.
Arkadaşlar.
yirmi iki, yirmi dokuz.
Kahraman. Bilmiyorum.
Benim yirmi iki killik hasarım varmış da on bir kilo var.
Bende kaç vardı hasar bilmiyorum ya.
bin beş yüz doksan. <clears throat>
bin beş yüz doksan.
on bir, yirmi iki, otuz, otuz yedi. Evet arkadaşlar, takımla birlikte sezon on beşin e, squad kill rekorunu kırmış oluyoruz. on beş, otuz yedi kill'de toplam, pardon. Eğer arkadaşlar kanala ab-, abone değilseniz kanala abone olarak bana hem destek olmuş olursunuz hem de ailemize katılmış olursunuz. Bir like'ınızı da çok görmeyin bana. Bir like ve yorum atarak da bana desteğinizi esirgemeyin. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.